Cenab-ı Hak insana mal veriyor, nimet veriyor. Neyle imtihan edecek bizi? O vermiş olduğu nimet ile imtihan edecek. Bir kimse elinde olmayan bir nimet ile imtihan edilmez. Şu dünyada bir imtihan vereceğiz. İmtihanın ne olduğunu biz bilmiyoruz. Yaptığımız ibadetlerimiz olabilir, evlatlarımız olabilir, kazandığımız kazancımız olabilir, bir arkadaşımız, bir dostumuz olabilir. İmtihanımızın ne olduğunu bilmiyoruz. Ama Cenab-ı Hak bizlere ayeti kerimede el malu vel benune zinetül hayatid dünya. Tabiri caizse böyle imtihan öncesi bir anlayabileceğimiz bir şekilde imtihanın nereden geleceğini, hani öğretmenler bugün sınavlarda teşbih hata olmasın derler ya, sorular buradan gelecek diye. Onun misali mal, evlat üzerinde vurgu yapıyor Cenab-ı Hak. Niçin? Bunlar dünya hayatının süsü. Hep gurur duyuyoruz evlatlarımızla, kazandığımız kazançlarımızla. Bunlar dünyada bizi rahat ettiriyor başkalarına karşı. Belki huzursuz olduğumuz noktalar elbette olabilir ama dairen ne kadar güzelse, araban ne kadar güzelse o kadar hayattan memnun kalıyor insan. Çünkü dünya hayatının süsü bu. Bu süs bir müddet sonra imtihana dönüşebilir. İşte dikkat etmemiz gereken yer burası. İşte bu imtihanın da Cenab-ı Hak kurallarını koymuş. Diyor ki sizi bir imtihan yapacağım ama bunun bir kuralları var. Öyle rastgele bir kural değil. Önceden belirlemiş, bizlere demiş ki bu sınavın, bu imtihanın şöyle şöyle kuralları var ey kullarım. <clears throat> Mal ile alakalı mesela Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de Şuayb aleyhisselamın ümmetinden bahseder bizlere. Peygamber Şuayb aleyhisselam kavmine diyor ki, kavmi ticaret yapıyor. Halinizi görüyorum, işiniz yolunda, sakın ölçüde tartıda haksızlık yapmayın, adaletsizlik yapmayın. <coughs> Gidişatınız iyi, bu gidişatınızı bozmayın diye uyarıyor. İnsan ne tepki veriyor? Şimdi düşün, bugün de öyle değil miyiz? Ya malı kazanan biziz, gece gündüz çalışan biziz. Birisi geliyor size diyor ki kazandığında diyor haksızlık yapmayacaksın. Kazancın alın terin olacak. Kazandığının zekatını vereceksin, öşrünü vereceksin, fitreni vereceksin, sadakanı vereceksin. Dur kardeşim sen de kimsin ya, sen ne diyorsun bana? Ben bu parayı, bu serveti kazanırken sen neredeydin demez mi adam?
Tarlada çalışıyorsunuz. Çalıştınız, yoruldunuz, harmana getirdiniz ürünleri. Geldi zekat memuru. Dedi ki zekat vereceksin, zekat almaya geldim. Ya da bir fakir çıktı karşına, Cenab-ı Hak gönderdi. Allah rızası için bana bir sadaka dedi. Ya az önce neredeydin sen ya, ben çalışırken yoktun piyasada demek insanın aklına gelir mi gelmez mi? Değil mi? Şuayb Aleyhisselam da diyor ki, böyle tebliğ yaptığında diyorlar ki "Kalu ya Şuayb Esalatuke te'muruke en netruke ma ya'budu âbâuna." Bizim atalarımızdan gördüğümüz ve ibadet ettiğimiz usullerimizi terk etmemizi sana namazın mı emrediyor? En nef'ale fi emvalina ma neşâ, ya da bu kazandığımız kazancımızı istediğimiz gibi kullanmamamız gerektiğini sana namazın mı söylüyor? İnneke le entel halimur raşid. Halbuki sen bakıyoruz şöyle akıllı başlı bir adamsın. Sana ne oluyor diyorlar yani. Niye? Tepkisel davrandı insanlar. Çünkü onun malına dokundun. 40'ta bir zekat vereceksin. Oo, nereden çıktı bu? 10'da bir öşür vereceksin. Adam kıyameti koparıyor. Niye? Bunu ben kazandım, ben çalıştım, istediğim gibi harcarım diyor. Ama öyle mi? Cenab-ı Hak ne diyor? Nasıl beyan ediyor? Ümmeti Muhammed'e, bizlere nasıl sesleniyor? Mal ile ilişkimiz nasıl olmalı? Hitap şöyle. Ve âtûhum min mâlillâhillezî âtâküm. Allah'ın size vermiş olduğu Allah'ın malından vereceksiniz. Cümle gayet açık. Çünkü biz inanıyoruz ki her şey Allah'ın. Allah'ın olmayan bir şey var mı? Bunu en aliminden en cahiline sorsan, mülkün sahibi kim, semanın sahibi kim, yerin, arzın sahibi kim diye sorsan, hep diyeceğimiz şey Allah'ın. Tebârekellezî lehu mülkü's semâvâti vel ardı ve mâ beynehumâ. Bu ikisi arasında arzda, semada ne varsa bildiğimiz bilmediğimiz her şey zaten Cenab-ı Hakk'ın. Bir daire sahibi bile, değil mi? Bazı binalarda yazar, mülk Allah'ındır diye. Üzerine kocaman işler binayı. Birisi bize sorduğunda eski büyüklerimiz öyle derdi. Dairen var mı? Hitap nasıl? Cevap, önce Allah'ın sonra benim. Ki çünkü her şey Allah'ın. Sen de Allah'ınsın. Ben de Allah'ınım. Mülk Allah'ın.
İşte biz demek ki her şeyin Cenab-ı Hakk'ın olduğunu bilmemiz gerekiyor. Ve bizlere ikinci hitap ve enfigu mimme cealekum müstahlefine fih. Allah'ın sizi vekil kılmış olduğu Allah'ın malından vereceksiniz. Demek ki sadaka verirken, zekatını verirken, fitreni verirken şunu demeyeceksin: bunu kazanan benim, ben veriyorum değil. Ben bunu Cenab-ı Hakk'ın bana vermiş olduğu emanetten veriyorum. Ya hocam ama biz kazandık bunu. Şimdi şöyle hep birlikte düşünelim. Bir iş yeriniz var, bir bakkalınız, dükkanınız ya da bir fabrikanız var. Patron sizsiniz. Gidip dükkanın başında durmuyorsun, bir kasiyer koymuşsun ya da bir müdür atamışsın. Buranın sorumluluğu sende kardeşim. Benim malıma, mülküme sahip çık diye müdüre para veriyorsun, değil mi? Şimdi bir müdür ya da bir kasiyer bu dükkanın, bu fabrikanın sahibi benim diye orada senin koyduğun kuralların haricinde kafasına göre bir harcama yaparsa ne yaparsın? Adamı cezalandırırsın. Gel aşağı dersin, in aşağı, in o makamdan aşağı dersin ona. Çünkü sen mal sahibinin kurallarına aykırı hareket ettin. Malın sahibi bendim, benim sözümün dışına çıktın diye onu cezalandırırsın. İşte dünya hayatı böyle. Cenab-ı Hakk'ın bize emanet etmiş olduğu her şey, elimizdeki malımız, mülkümüz, her şeyimiz Cenab-ı Hakk'ın. Biz emanetçiyiz, mal sahibi bize ver dediğinde sorgusuz, sualsiz verme teslimiyetini göstermezsek, yarın kıyamet günü mahkeme kurulduğunda bunların hesabı, faturası kesilir. İşte imtihan, Cenab-ı Hakk'ın vermiş olduğu, dünya hayatının süsü olarak tarif etmiş olduğu bu mal ile imtihanımız başlıyor. Peki o zaman mal ile olan ilişkimiz nasıl olacak hocam? Malımıza nasıl yaklaşalım? Kazancımıza nasıl yaklaşalım? Ne yapmamız lazım? Rabbimiz ve izâ qîle lehum enfiqû mimmâ cealekum müstahlefîne fîh. Yani ya da Yasin-i Şerif'teki ayet-i kerimeyle devam edelim. Ve izâ qîle lehum enfiqû, onlara infak edin dediği zaman mimmâ razakakumullah, Allah'ın size rızık olarak verdiği şeylerden infak edin dendiğinde ne derler? Gâlellezîne keferû, kafirlerin cevabıdır çünkü bu. Lillezîne âmenû, iman edenlere diyorlar ki enud'imu men lev yeşâullahu ed'ame, Allah'ın dilediğinde doyurabileceği kimselere biz mi doyuracağız?
Bunu bize Cenab-ı Hak niye anlatıyor? Kıyamete kadar gelecek olan Müslümanlara neden böyle bir emir verdi? Neden örnek veriyor geçmiş kavimlerden? Onlara diyorlardı ki fakirlere, fukaraya, ihtiyaç sahibi olan insanlara şu elinizdeki maldan verin dediklerinde de verdikleri cevap, Cenab-ı Hak istese onları doyuramaz mı? Hani rızka kefil olan Allah'tı? Böyle demiyor muyuz? Rızkı verecek olan Allah. E versin o zaman onların da rızkını. Bugün aynı zihniyete sahip olan insanlar var. Diyor ki ben çalıştım, alnımın teriyle kazandım, elimin emeğidir bu, vermem. O fakir de diyor çalışsaymış, yatmasaymış, kazansaymış. Rızkı verecek olan Allah, Allah isteseydi, dileseydi ona da verirdi, ona değil de bana verdi dediğin an imtihanı kaybetti. Çünkü Cenab-ı Hak diyor ki ey müminler, siz sakın böyle bir yola sapmayın. Çünkü rızkı veren Allah'tır. Cenab-ı Hak sana ver diyorsa vereceksin. Seni vesile etmek istiyor. Senin imtihanın da o imtihanı kaybetme ki dersen ki çalışsın, gayret etsin, kazansın dersen ya da rızkı verecek Allah değil miydi hani dersen, bu söz kafirlere ait bir sözdür. Müslüman bunu söyleyemez. Onun için Müslüman uyanık olacak, dikkatli olacak. Leyl suresinde Cenab-ı Hak iki insan tipinden bahseder. Bakalım hangi sınıfa giriyoruz? 1. فَاَمَّا مَنْ اَعْطَى وَاتَّقَى. Birinci sınıf, Cenab-ı Hak zekat mı ver diyor, veriyor. Öşür mü ver diyor, veriyor. Hayır mı yap diyor, yapıyor. Ve saddaka bil husne. Güzel olanı tasdikliyor. Güzel olan nedir? İslamiyet. Dinin emirleri güzeldir. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Bunu tasdikliyor. Fesenüyessiruhu lil yusra. Böyle olana buyuruyor Cenab-ı Hak, kolay olanı kolaylaştırırız. Kolay olan nedir? Cennete gitmek, sevap işlemek kolaydır. Bir meşakkati yok. Ne demek kolaylaştırırız? Adama bakarsın. Hayatımızda, hayatınızda, çevrenizde mutlaka öyle insanlar vardır. Adam böyle tabiri caizse cennete girmek için koşuşturur. Her işte vardır, hayırda vardır, iyilikte vardır, yarışta vardır, zor gününde yanındadır, düğününde yanındadır. Böyle toplum içerisinde öyle insanlar yok mu? Böyle bakıyorsun ne zaman başın sıkışsa aynı adam koşuyor. Bakıyorsun aynı adam düğününde yardımcı. Her gördüğü insanın düğününe yardımcı, davetine yardımcı. Madden manen mücadele ediyor böyle toplumun iyiliği için. Kolay olanı ona kolaylaştırırız diyor Cenab-ı Hak. O kişinin cennete gitmesinin yollarını açarız. Bakarsın adam gece gündüz sevap işliyor. Gözü başka bir şey görmüyor. Kin, nefret, haset, fitne, fesat. Hiçbir şey kalmamış adamın içinde.
Çünkü o yola adım attığı için Cenab-ı Hak işledikçe, sevap kazandıkça o işten keyif alıyor. Rabbimiz de o kişinin yolunu açıyor. Birinci sınıf bu. Bundan olabilmeyi nasip eylesin Rabbim. İki, ve emmâ men bahile vestâne. Cimri ve kendini Allah'a karşı zengin görüyor. Değil mi? Benim kimseyle işim yok diyor adam. Ben kimseye muhtaç değilim. Benim malım, mülküm, kazancım, servetim bana yeter. Torunlarıma, çoluğuma, çocuğuma yeter. Öyle bir oturuşu var koltukta. O makamdan hiç inmeyecek gibi, o sağlığın elinden hiç gitmeyeceğini düşünüyor. Güç sahibi olduğunu, halbuki tek zengin Cenab-ı Hak'tır. Senin elindeki, benim elimdeki sağlığımız, malımız, mülkümüz, her şeyimiz emanettir. Nice zenginler bir gecede fakir olmadılar mı? Böyle örnek vermek istemem ama deprem bölgesine gittiğimizde, aa hocam şu villalar, şu apartmanlar, daireler benimdi. Bütün servetim evdeydi. Arabaları doldurmuştum ama bina yıkıldı. Hepsi toz duman oldu. Giyecek elbisesi kalmadı ya. Bu serveti veren de Allah, bir anda alıp yok edecek de Cenab-ı Hak. Müslüman hiçbir zaman için kendisini zengin görmeyecek. Ben bana yeterim demeyeceksin. Onlar öyle dediği için başına o geldi demek istemiyorum. Kesinlikle böyle bir şey denilmez. İmtihandır, bilemeyiz. Ama önemli olan şu, bu mal ben ölünceye kadar bende kalacak diye kimsenin bir şeye garantisi yok. Her an bir vesileyle elimizden uçup gidebilir. Ve kezzebe bil husna, neymiş diyor ya dinin emirleri. Ben kendimi bilirim, kazancımı bilirim diye bunu da yalanlıyor. Fesenüyessiruhu lil usra, zor olanı ona kolaylaştırırız buyuruyor Cenab-ı Hak. Zor olan ne? Cehenneme gitmek. Çünkü para harcayacaksın abi. Günah işlemek için para harcaman lazım. Ki o cehenneme gidebilirsin. Ama Cenab-ı Hak o kişinin yolunu öyle açar ki günah işledikçe, günah bataklığına battıkça batar adam. Keyif aldıkça alır, cehennemin dibine gidene kadar bu iş böyle devam eder. İlk günahı işlemek çok zordur. Müslüman ilk defa günah işleyeceği zaman kara kara düşünür. Ne yapacağını bilemez. Yapayım mı yapmayayım mı diye. Hele bir yap o günahı, kurtuluşu olmaz onun artık. Devamı geldikçe gelir. Dönüşü çok zordur. Rabbim muhafaza eylesin. O ilk günah var ya, o ilk günah, onu işlememek için mücadele edeceğiz. Ya işleyeyim ne de olsa tevbe ederim. Tevbe kapıları kapanmadı mı ki, kapandı mı ki deme şansımız yok. Çünkü adım attığında geri dönüşü olmayabilir o yolun.
Netice ne? Ve mâ yuğnî anhu mâluhu izâ teradde. Hani o kendine güvenen zenginler, servet sahipleri, makam sahipleri, sağlığına, gücüne, kuvvetine güvenenler vardı ya diyor Cenab-ı Hak. Cehenneme yuvarlandığı zaman malı, mülkü o kimseye hiçbir şekilde fayda vermeyecektir. Elleti tettali'u alel ef'ide. Allah ver dedi, vermedi. Fakir fukarayı gözet dedi, gözetmedi. İhtiyaç sahibini kolla dedi, kollamadı. Ben zenginim dedi, ben bana yeterim, kimseye muhtaç değilim dedin ya, yarın ahirette diyor azap o kimsenin içine işleyecek. Onu kalbinden vuracağım, efidesinden vuracağım, yüreğinde hissedecek o cehennemin azabını diyor. Rabbim muhafaza eylesin. Ebedi olarak öyle azap içerisinde kalmaya devam edecek. Niye? Belki böyle bir göz açıp kapayıncaya kadar geçecek olan dünya sanki sonsuzmuş gibi geldi ona. Servet, mal, mülk, sağlık sonsuzmuş gibi geldi. İstediği gibi değerlendirdi ve kaybetti. Hafazan Allah. Peki ölçü ne? Dinimiz üç ölçü koyuyor. Zaruriyat, haciyat, tahsiniyat. Bu üç sınırın dışına çıkamayız. Cenab-ı Hak bizden şunu da istemiyor. İbadet yaparken bile israf yapmamızı istemiyor. Adam gaza gelmiş sadaka verecek. Bütün parasını veriyor. Akşam çoluğuna çocuğuna götürecek, ekmek bırakmadın. Bu da olmaz kardeşim. Evlatlarını, çoluğunu, çocuğunu kimseye muhtaç etmeyeceksin. Benim param var hocam. Ben istediğimi alabilir miyim? Alma hakkın yok. Paran olabilir, imkanın olabilir ama alma hakkın yok. Ne demek bu? Kazandığımız parayı istediğimiz gibi harcayamayız. Tahsiniyatın dışına çıkamayız. Bir örnek vermek gerekirse, diyelim ki yazlık ayakkabımız var, kışlık ayakkabımız var. Bir tane de yazlığın yedeği olsun, bir de kışlığın yedeği olsun. 4 ayakkabımız var. Peki açalım dolabımızı, kaç ayakkabımız var? Çıktık mı tahsiniyatın dışına? Tahsiniyattır bu. Zaruri olsa bir tane ayakkabın zaruridir. Haciyat yazlık kıştır, kışlık ayakkabıdır. Ama bunların yedeklerinin de haricine çıkamayız. Böyle bir şeye hakkımız yok. Biz bu dünyayı tüketmek için gelmedik. Biz malımızı, mülkümüzü evlatlarımıza, çoluğumuza, çocuğumuza ayırmak, onlar için biriktirmek, onlara emanet etmek için geldik. Ecdat bize öyle bırakmış, biz de onlara öyle bırakacağız. Köyde görev yapıyorum, Orduluyum ben.
Babama dedim ki ya baba görev yapıyorum ama kömüre para veriyorum. Şu bizim de ormanlarımız var. Keselim şuradan ağaçları. Yakayım, niye para verdiriyorum? Olmaz dedi. O benim torunumun. Ya baba ne yapacaksın? Şu an bana lazım bu. Oğlum dedi. Ben dedi babam bana verseydi onları kesip yaksaydım şimdi sana kalmayacaktı. Sen onu oğluna bırakacaksın. O onun oğluna bırakacak, böyle devam edecek. Öyle bugün imkanım var, canım şunu çekti al ye. Bugün şunu alabilirim, bunu alabilirim, al ye. Böyle bir şeye hakkımız yok. Dünyayı tüketmeye gelmedik biz. Bunlar bize emanet. Zaruriyat miktarınca bunları kullanıp sonraki neslimize aktarmamız lazım. Rabbim bu şuuru taşıyabilmeyi nasip eylesin. Hatta ve hatta dedik ibadetlerde bile tahsiniyatın dışına çıkamayız. Peygamber Efendimiz Sa'd bin Ebi Vakkas'a uğruyor ve huve yetevazza. Sa'd bin Ebi Vakkas abdest alıyor. Peygamber Efendimiz onu görünce diyor ki مَا هَذَا israf. Yani tabiri caizse hani bugünkü dille musluğu fazla açmış. Onu görüyor, bakıyor ki ibrikten fazla su döküyor elini, avucunu, yüzünü yıkarken. Bu israf ne diyor ya, ne yapıyorsun sen? Diyor ki ya Resulallah efil vudu'i israfın. Abdest alırken de israf mı olur ya? İbadeti yapıyorum ben, değil mi? Girmiş suyun altına, iyi yine yıkanayım diye saatlerce duşta. Ve inkânet alâ nehrin cârin, akan bir derenin kenarında da olsan buyuruyor Peygamber Efendimiz, israf yapamazsın. İsraf etme hakkın yok. Su böyle geliyor, ordunun dereleri gibi akıyor. Sen geçmişsin, suyun içinde abdest alıyorsun, alamazsın. İhtiyaç miktarınca alacaksın. Fazlasını tüketme hakkımız yok. Evde abdest alıyor, şadırvanda abdest alıyor. Bakıyorsun şöyle şarıl şarıl su akıyor, ayağını uzatmış altında ileri geri hareket ettiriyor. Hakkımız yok, yapamayız bunu. Yani onu belediye karşılıyor diye onun parasını biz versek bile yapamayız. Evimizde bile yapma şansımız yok bunu. Araştırmaya göre şöyle arızalı olduğu için damlayan musluklardan yıllık ortalama 11 milyar TL çöpe akıyormuş. Dişini fırçalıyorsun. Dişimizi fırçalarken birçok insan çoluğuna çocuğuna şu eğitim vermiyor. Evladım suyu kapat değil. Kapatmıyor. Su akıyor. Tıraş oluyor, su akıyor. Her 100 kişiden 20 kişi musluk açık bir şekilde günde 2 defa dişini fırçalasa ve 2 dakika sürmüş olsa bir yıllık ekonomiye maliyeti 13 milyar TL. Düşünebiliyor muyuz? Yani çok basit gördüğümüz bir şey ama nelere sebebiyet veriyor? Rabbim muhafaza eylesin. Ki en önemlisi nedir? Mal hususunda Müslüman dediğin kimse malı hususunda da ahlaklı olacak. Ne demek ahlak?
Emeğe, alın terine saygı göstermek zorundayız. Saygı duyacağız. Ekmek önümüze gelinceye kadar buna nice gözyaşları, alın teri, el emeği akıtılıyor mu, akıtılmıyor mu? Bir ekmeği düşünün ya. Çok basit gibi gelebilir. Çiftçinin neler çektiğini, fabrikaya sattığını, ürün olacak mı olmayacak mı, sulaması, yetiştirmesi, bakımı, onu esnafın alıp işte fırına satması, fırının onu işlemesi, marketten tekrar ya da fırından bizim alışımız. Nice insanların burada emeği var. Sen o ekmeğin bir dilimini kopar, gerisi kurusun, at çöpe. Neye zarar verdin? Bakın çok enteresandır, çok üzücü bir durumdur. Her gün ülkemizde 6 milyon ekmek çöpe gidiyormuş. Ya hocam olur mu öyle şey? Bakın çöpün kenarlarına. Bazen çöpün kenarından geçerken diyorum ya Rabbi üzerimize bela musibet gönderme. Niye? Her taraf ekmek ya, çöpün kenarında ekmeğin ne iş var Müslüman? Bu bir yılda harcanan, yani israf edilen ekmek ile biz israf etmeyip onu kazanabilseydik 63 hastane yapabiliyoruz. 394 okul yapabiliyoruz. 217 yurt yapabiliyoruz. 433 kilometre bölünmüş yol yapabiliyoruz. Ama biz onu israf ettik, harcadık, gereksiz yere tükettik. Cenab-ı Hak, dua edelim, başımıza bela musibet göndermesin. Bir Suriyeli kardeşimizin dediği laf ile bitirmek istiyorum. Dedi ki hocam bizim ülkemizde de dedi bir zamanlar biz böyle ekmekleri çöpe atardık. Cenab-ı Hak bize öyle bir bela musibet gönderdi ki şimdi o bir dilim ekmeğe muhtaç olduk, çöpün kenarlarındaki küflenmemiş ekmekleri yer hale geldik diyor. Hiçbirimizin hakkı yok. Rabbim israftan, haramdan, günahtan cümlemizi muhafaza eylesin. Anlattıklarımızla amil olabilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Lillahi Teala.